Ee, yakında yani Mauro'nun biliyorsunuz eşiyle ilgili bir yine sağlık şeyi var, konusu var. Onun e, az kaldı yani birkaç tane daha test şeyi var. Ondan akabinde gelecekler. Ee, diğer ikinci söylediğiniz oyuncuyla ilgili herhangi bir şey diyebilmem mümkün değil ama tabii ki şey söylemiştik, yani ben anlatırken transfer sürecini geçen sene de hatırlarsanız hep stratejiyi anlatabildiğim kadarıyla anlatıyorum. Ee, ilk maçtan önce boş olan yerlere şey yapacağız. Sonrasında herkesin heyecanını ve bu konudaki arzusunu anlıyorum ama e, yaklaşık olarak iki buçuk üç kat arttı toplamda hem transfer bedelleri, yani e, ne diyeyim, bonservisler ve belli ölçüdeki futbolcuların maaşları Suudi Arabistan etkisinden dolayı. O yüzden e, bizim de gelirlerimiz öyle artmadı. Tersine yüzde otuz beş kırk devalüe oldu. E, dolayısıyla o sabrı yani göstermemiz lazım. Matematik dışı şeyleri kendi imkanlarımızla katkı sunarak veya e, uzun bir cevapla Reha Bey verdi ama biz cevabı, başkanımız zaten böyle bir cevabı kabul etmeyecektir ben şey biliyorum.
Yok, yanlış söyledi ya.
O yüzden.
Yani aslında yani.
<laughs> İşte e, farklı sponsorluk katkılarıyla da e, yani dediğim gibi ikinci aşamada bitir transferini sonuçlandıracağımız e, üç dört oyuncu daha var. Onları da bir sonraki aşamada yapacağız. O da e, dediğim gibi onlar da ikinci maçtan önce olacaklar. Yani ikinci turdan önce e, bu bağlamda e, Mauro'nun da işte gelişi eşinin o iki tane yapılacak testine bağlı. Galatasaray'da satılacak oyuncu diye hep beklenen Sasha ve Nelson. Ee, başkaca da diğer oyuncular için işte Muhammed vardı zaten kullanıldı. Ee, de genç oyuncularımız var. Tabii onları daha farklı düşünüyoruz. O yüzden aslında Galatasaray'ın birikmiş bir e, oyuncu satacak e, şeyi yok. E, geçen sene bazılarını kiralık, bazılarını da gibi kısa süreli bir sözleşmeyle yaptık ama mevcut oyuncularımızın e, neredeyse, yani geçenlerde de saydım, yedi sekiz oyuncumuza, hatta yedi sekizden evet sekiz oyuncumuza e, önemli teklifler var. E, ve fakat amacımız Şampiyonlar Ligi. Dolayısıyla şu dönemde zaten biliyorsunuz ki Avrupa'da da transfer Kısmı çok da herkes oyuncusunu satmıyor. Çünkü yerine oyuncu koyunca ne, nasıl bir maaşla koyacağını belli olmadığı için işte bu fiyat dengesizliği sebebiyle e, bizde de aynı şey var. Kadromuzu belli bir kısmında değiştireceğiz. Bir tarafları da tutmak durumundayız. Yani iyi giden, gönül e, ister ki o yüzden alternatif gelirler yaratarak, çünkü satış zorunluluğu şunun için bir şey. Ya kullanmadığınız oyuncudur, satıp para kazanırsınız veya satarsınız, e, az zarar da etseniz nakde dönmüş olursunuz. E, ya da kullandığınız oyuncuysa e, iki sebeple satarsınız. Bir financial fair play'den dolayı satmak zorunda kalırsınız ya da oyuncu kesinlikle gitmek istiyordur. Artık burada tutup bir verim alamazsınız. Oyuncuyu ikna edemiyorsunuzdur. O yüzden satarsınız. Şimdi bizim kendi o değerli oyuncularımız, yani beklenen e, gelirle ilgili bir kere o orada şöyle bir şey var. Sadece iki oyuncu için bekleniyordu. Diğerleri için daha az e, gelirler. O iki oyuncuda da e, bizim amacımız, hep de söylüyoruz, takımda kalmaları. Yani satmak da istemiyoruz. Oyuncuların da kararı bu yönde olduğu vakit e, tabii ki biz tutma yönünde şey yapacağız. Çünkü dediğim gibi hedefimiz büyük. Yani sadece Şampiyonlar Ligi gruplarına kalma değil. E, daha demin söyledim hedeflerimizi. Onun dışındaki diğer oyunculardan da tabii ki belli gelirler elde edilecektir. Bu sponsorluk gelirlerini bu kadar yüklenmemizin en temel nedenlerinden birisi de takımımızın o şeyini financial fair play açısından oyuncu satmayarak, satmak zorunda olmayarak korumak. Tabii oyuncuların gitmek istemesi veya bunu kafalarına koyması, bunlar başka konu. Ee, onun şu an için öyle bir şey yok ama neticede e, akılları bundan sonraki süreçte karışır mı? Sadece bu iki oyuncu için söylemiyorum. Tüm takımlardaki tüm oyuncular için söylüyorum. O da işin diğer kısmı. Yok yani şu an için e, yok. O yüzden de bunu sormuşlar zaten. Nicolas Dominguez'i dün hep birlikte şey yaptık yani Galatasaray'ın ilgisi olduğunu biz de duyduk. Sorduk arkadaşlara ilgili <laughs> olan var mıydı diye. Muhakkak bunlar tabii iyi oyuncular, hiç şeyim yok. E, Talisca'nın da önceden de sorulmuştu. Maaş seviyesi yüksek olduğu için yani on milyon euro maaş alıyor Talisca. E, dolayısıyla e, bu anlamda yok. Tabii ki e, isteriz ki daha düşük maaş seviyesiyle e, böyle oyuncular yer alsın ama şu an için böyle bir ilgi yok. Şöyle söyleyeyim. Bir oyuncu Galatasaray'a yazılıyorsa ben öyle şey yapıyorum şimdi, rakip takım yani acaba diyorum ki onlara mı gidecek? Çünkü hiç bilmediğimiz oyuncular yazılıyor bize. Hiç görüşmediğimiz. Çıkıp menajerleri adına açıklama yapıyorlar işte. Ee, örneğin Szymański ile ilgili yaptılar ya, on beş defa aramışım ben güya. Adamların menajeri resmi olarak düzeltiyor. Yani öyle bir şey olmadı diye. Yani benim kendi mesajlarım var. Yani biz bu maaş seviyesine çıkamayacağımız için size hayırlı olsun ne şeyi yapmışız. Ee, o yani bu şunun da onun da sebebini şey yapayım.
İyi oyuncuya bonservis verirsiniz. Ben o zaman da söylemiştim, Szymański örneği verirken on milyon dolar verirsiniz ama yüksek maaş verdiğinizde onu o yüksek maaşla bonservisle satmanız çok zor zaten. Yani ha, bonservissiz aldığınız veya düşük bonservisle aldığınız yaşça şey olan oyuncuya da verebilirsiniz. O yüzden bu genelde oluyor. Herkesi bu anlamda farkındalığa davet ediyorum. Bir oyuncu Galatasaray'la ilgili geliyor diye yazılıyorsa bakın o bir sonraki gün hangi takıma gidecekse o yazdırıyordur yani. O yüzden <laughs> gerçekten öyle oluyor yani. Ve bunu da artık belli etmeden yapmalarını rica ediyorum. Çok belli ederek yapıyorlar. Yani benim kişisel bir ricam var bu konuda. Bu kadar da belli edilmesin. Yani bunu kulüpler bilerek yapıyordur demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani sosyal medyada mutlaka birileri bir şeyi hani planlı yapıyor ama bunun hani kulüplerle bir ilişkisi vardır diye düşünmüyorum nacizane. Onların yani ilişkisi olmadan böyle bir hadise meydana getirmeye çalışıyor. Bizim bir ilgimiz yoktu yani, hiç e, görüşmedik bile. Onu söyleyebilirim.